Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, bol kazançlar. Bir videomuza daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Lütfen kanalımıza destek olun. Daha fazla kişiye yardımcı olmuş oluruz. Hem kanalımız büyür, büyüdükçe daha fazla kişiye yardımcı olmuş olur. Tabii ki biz de para kazanıyoruz. Fakat bazı kişiler de parayla da işlerini çözdüremiyor. Ama biz birçok kişiye bu konuda yardımcı oluyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Bir tane göstergemiz var. Kawasaki Ninja 300. Devir saati kısmının arızalı olduğunu söyledi müşterimiz. Şimdi söküp hep beraber inceleyeceğiz. Evet, müşterimiz fiyatı onayladı. Gördüğünüz gibi şu sol taraftaki bobinimiz kopuk. Bu taraftaki bobinimiz sağlam. Şu milyata kurcalamışlar. Çok bol. Bakın. Ne kadar bol olduğunu görüyorsunuzdur zaten. Yanına bir yarım mil daha girecek. Japon dökmüşler zaten. Onu da görüyorsunuz. Dişlerde bir sıkıntı yok. Karşı tarafta bir sıkıntımız yok. Şimdi öncelikle ekranı sökmemiz gerekiyor. Çünkü motorun, step motorun lehimleri alt kısımda, step motoru yerinden alıp işlemlere devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ekranımızı söktük güzel bir şekilde. Motorumuzu söktük yerinden. Step motorumuzu. Dişlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi şu kısmını çok oynamışlar bakın. Bobinimizin bir tanesi kopuktu. Onun telini söktük. Yerinden saracağız şu şekil. O şekilde devam. Arkadaşlar motorumuzu topladık. Şimdi yerine montaj edeceğiz. Evet arkadaşlar, tamiratımızı gerçekleştirdik. İbremizin kalibrasyonunu yaptık. Şimdi bir test edelim. Enerjimizi kestik. Evet, herhangi bir sorun yok. Tekrardan yapalım. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.